Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yirmi dokuz Nisan haftasından bahsetmek istiyorum. Nisan'ı da tamamlıyoruz ve Mayıs'a güzel bir giriş yapıyoruz. Çünkü Mars yönetici yöneticisi olduğu Koç burcuna, Venüs de yöneticisi ve güçlü olduğu Boğa burcuna geçiş yapıyor. İkisi de hani e, dişil ve eril enerjisini böyle daha dengelemek adına aslında güzel bir Mayıs ayı bize sunuyorlar. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor? Hadi detaylara girelim. Öncelikle videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu hafta bir kere ayın küçülen fazıyla gireceğiz. Ay Oğlak Burcu'nda gireceğiz. Ciddi, disiplinli, iş bitirici, otorite figürleriyle iç içe, özellikle devlet daireleri, iş yerindeki müdürler, yöneticilerle daha çok böyle iş, imza, projenin daha çok ön planda olacağı bir hafta. Hali hazırda Merkür retrosunu bitirdiği için bu konulara yönelmek daha kolay olacaktır. Ayın küçülen fazda oluşu da özellikle tamamlanması, bitirilmesi gereken ama Merkür retrodayken sürüncemede kalan işleri bitirmek adına bize şans ve fırsat tanıyacak. Sabah saatlerinde Ay Güneş'le üçgen yapacak. Bu da işlerin tıkırında gitmesi anlamına geliyor. Hani güzeldir. Güne erken başlarsak işlere daha kolay organize olabiliriz. Ee, bu hafta sonu dahil pazartesi de aslında yirmi dokuz Nisan'da da Mars-Neptün kavuşumu etkisini devam ettiriyor olacak ki bu nazar enerjisi gibi, tembellik gibi atalet verebilir. Ama biz burada hem ayın Oğlak seyrini hem de ayın Güneş'le olan üçgen açısını değerlendirerek harekete geçersek e, bu haftayı verimli geçirebiliriz anlamına geliyor açıkçası. Venüs ve Mars yirmi dokuz derecelerde olacak sabah saatlerinde. Özellikle yani günün ilk yarısı biraz daha böyle kritik ya da ilişkilerle alakalı, aksiyonla alakalı e, kritik konulardan uzak durmak gerekiyor. Çünkü analitik dereceler yirmi dokuz dereceler tehlikelidir. Görülmez kazalar yapabilir, ateş yapabilir, tartışmalar olabilir gibi ilişkilerde ya da parasal konularda kayıplar verebilir gibi. O nedenle e, günün ilk yarısı biraz bu tarz kritik gelişmeleri rafa kaldıralım. Çünkü e, Venüs on dört otuz iki sularında yöneticisi olduğu Boğa burcuna geçecek. Hani özellikle yatırım ya da ilişkilerle alakalı ciddiyet, istikrar, uzun ömürlülük, kalıcılık, teklif, yani bu tarz konularınızı özellikle günün ikinci yarısına almakta fayda var dediğim gibi. E, o Venüs'ün Boğa seyahatiyle beraber istikrar isteyeceğiz. Daha ağırbaşlı, olgun, özellikle keyif odaklı, konfor alanını korumak isteyen, yeme içme, gezme, biraz da hani bu tarz güzellik ya da alışveriş konularının hani daha böyle istikrarlı ve isabetli olacağı bir dönem olarak değerlendirebiliriz Venüs'ün Boğa seyahatini ve parasal konularda da daha çok ayakları yere sağlam basan, risklerden uzak olan yatırımları ve ilişkileri tercih edeceğiz diyebilirim.
Akşam üzerine geldiğimizde Ay ay düğümleriyle bir kare yapacak ki burada da kadersel anlamda girişim ve ilişkilerde bazı stresler yaşanabilir. Sonrasında Ay Satürn'e güzel bir sekstil açı kuracak akşam saatlerinde. E, bu da özellikle güç ve sorumluluk isteyen işleri ele almak, otorite figürlerinden destek almak adına e, isabetli gözüküyor. Ay Merkür karesi var. Hırs ve güdülerimizin bizi gerginliğine sürüklemediğine emin olalım. Akşamın ilerleyen saatlerinde ani çıkışlar kaybettirebilir. Gece yarısına geldiğimizde ise Ay bu sefer Kiron'la kare yapacak. E, bu da özellikle yolculukta olanların, seyahatte ya da araba kullananların kaza ve çarpmalara karşı dikkatli olması adına uyarıyor. Yani ev kazalarından da uzak durmak adına aslında günü biraz daha erken kapatmakta ya da gece yarısına kalmadan günü tamamlamakta fayda var diyebiliriz. Salıya gelince Ay Oğlak'ta yine yolculuğuna devam edecek. Bu sefer Jüpiter'le üçgen yaparak bizi güne başlatacak. Büyütmek, genişletmek, ismini duyurmak, şifalanmak ya da e, yatırım konularında daha genişlemek adına e, Ay Jüpiter üçgenleri güzeldir, değerlendirilebilir, güzel fırsatlar, iş ve projeler anlamına da gelir açıkçası. Ee, özellikle devlet daireleri, resmi kurumlarla işiniz varsa salı sabahı alabilirsiniz bunları. Günün ikinci yarısında Ay Neptün'le bir sekstil açı yapacak ki bu da iç sesimize güvenerek sezgilerimizin artması, mantığımızın işlerde daha kolay kullanmamıza yardım etmesi, yol göstermesi olarak çalışacaktır. <coughs> Akşam saatlerinde Ay Balık burcunu artık pardon Ay Oğlak burcunun son derece e, ayın özellikle Balık burcunun e, son derece ve dakikalarında ilerleyen Mars'la e, güzel bir sekstil açısı var. Bu da özellikle tamamlanması gereken kritik ve fiziki işlerde bize gerekli enerjiyi sağlayacak. Akabinde Ay on sekiz yirmi itibariyle Kova burcuna geçecek. Mars ise on sekiz otuz üç itibariyle yöneticisi olduğu Koç burcuna geçecek. Mars tabii ki Marsiyen eril bir enerji ve Koç da eril bir burç olduğu için burada çok daha rahat eder ama gölge tarafı, yani her şeyi biraz maksimumda yaşamak istiyor burada Mars aslında. Savaşçılığını gösterecek, sıcak havayı getirecek, hırs, idealler, girişkenlik, e, özellikle bir şeyde bencillik yer yer ya da bir şeyi e, başlatma enerjisinin yüksek olması e, ve tabii ki de savaşkan rüzgarlardaki artış da Mars'ın e, Koç seyahatinde maalesef yaşanabilir. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor ta dokuz Haziran'a kadar. Ve tabii ki de dokuz Haziran'a kadar tutulma derecelerini de tetikleyeceği için bazı kritik dönemler Mars ayı, e, Mayıs ayında da var maalesef. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Savaşkan enerjiler yaşanabilir.
Ee, Salı günü ha, ne yapılabilir mesela Mars Koç'tayken? Spora başlamak, daha hareketli olmak, fiziki isteyen, güç isteyen işleri ele almak, e, atıl enerjilerden ya da işte ertelenen, bekletilen işleri ele alarak aslında onları bitirmek. Mars Koç'tayken yani hem fiziki hem atılgan hem de böyle hayat enerjisi yüksek bir ruh hali bize sağlayacaktır. Değerlendirmekte fayda var. <clears throat> Evet, çarşamba günü bir Mayıs işçi ve emekçilerin bayramı şimdiden kutlu olsun. Tam da böyle bir Mayıs'a yayılan bir enerji var. Venüs-Plüton karesi var ki ilişki ve parasal konularda hakları, kısıtlanmaları, özgürlük mücadelesini vurgulayacak. Ee, ve bu da tabii ki de günü manidar kılıyor. Özdeğerimizin ve toplumsal rollerimizin farkındalığı adına yüzleşmeler yaşanabilir burada. Ee, ve ilişkilerde Venüs-Plüto kareleri ya benimsin ya kara toprağın tarzında birazcık kötücül, kısıtlayıcı ve kıskanç, manipülatif çalışabilir. Umarım kadın cinayetleri, şiddet, tecavüz gibi olaylar bu Venüs-Plüto karesinde yaşanmaz diye ümit etmek istiyorum. Mars'ın Koç'ta ve Plüto'ya yaklaşan açıyla sekstil oluşu aslında çarşamba günü toplumsal konu ve olaylarda daha aktif ve duyarlı olmamızı da öne çıkaracak. Bu açıdan da iyi ve ertelenen işleri, güç isteyen işleri, gözümüzde büyüttüğümüz işleri de ele almak adına Mars-Plüton sekstilleri iyidir arkadaşlar, değerlendirebiliriz. Öğleden sonra Ay Güneş'le bir kareye gidecek ki burada da ikili ilişkilerde gerginliklere neden olabilir. Kadın erkek ilişkileri ya da otorite figürleriyle olan ilişkilerde bazı sorunlar yaşanabilir. Laf dalaşlarından uzak durmak gerekiyor. Özellikle kendimizden güçlü kişilerle zıtlaşmayalım, kaybedebiliriz demek bu. Akşam saatlerinde ise Ay önce Ay düğümleriyle sonra da Merkür'le dost açılar kurarak önemli konuşma, yazışma, hitabet, etkileme, empati yapma bu tarz konularda bize destek sağlayacak. Kendimizi ve duygularımızı daha net ifade edebiliriz aslında. Perşembe biraz e, riskli bir gün çünkü ay günün neredeyse e, iş saatinin böyle iş saatiyle beraber akşamı da böyle hani on iki yirmi dokuz yirmi bir elli iki arası boşlukta ilerleyecek. E, orada biraz hani sıkıntılar yaşanabilir, her şey havada kalabilir, ani plan değişiklikleri, son dakika iptaller bunlar yaşanabilir. Gerçi güne Ay Kova'da ilerlerken burada Kiron'la sekstil yaparak bizi başlatacak. Yani bu da şifa enerjileri, sağlık görüşmeleri adına özellikle sabahın erken saatlerinde organize etmek gerekiyor ki ay boşluğa girmeden bunlar yapılsın. Sonrasında ise Ay Uranüs'le ve Jüpiter'le kare yapacak. Bu da beklenmedik gelişmeleri, abartılı olayları, toplumsal bazı kritik abartılı gösteri, propaganda tarzı olayları yaşatabilir. Özellikle borsa ya da para piyasalarında abartılı durumlar yaşanabileceği için parasal risklerden Perşembe günü de uzak durmakta fayda var. İniş çıkışlar daha ziyade böyle iniş tarzında durumlar yaşanabilir. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil tabii ki, astrolojik öngörüdür, aklınızda olsun.
Ee, dediğim gibi yirmi bir elli ikiye kadar ay boşlukta olacağı için e, bitirmemiz gereken, tamamlamamız gereken, yanlış ya da eksik olan işleri ele alabilir, dinlenebiliriz. Gece saatlerinde ay balığa geçecek, özellikle yirmi bir elli iki sonrasında. Bu da e, Fomalhaut'la kavuşacağı için gece saatlerinde görülecek olan rüyalar mesajcı ve haberci olabilir. Cuma sabahı uyanır uyanmaz görülen rüyaları not almakta fayda var aslında. Cuma'ya gelince e, dediğim gibi ay balıkta uyanacağız. Sezgisel, duygusal, empati yeteneği yüksek özellikle. Ama tabii kurban rolüne de bürünmemek gerekiyor. Erken saatlerde Ay Venüs'te dost açı kurarak aşk, ilişkiler ve parasal konularda verimli olmayı getiriyor. Ayrıca tatlı dilli, yapıcı olmak adına sağımızdan uyanmış gibi de hissedebileceğiz. Günün genelinde Mars-Plüton sekstili var. Yani aslında Perşembe, hmm, ay boşlukta için onu pek kullanamayabiliriz ama Cuma günü tam kavuşumda Mars-Plüton sekstili var. Bu da gözünde büyüttüğün, yapamam dediğin, irade isteyip de ertelediğin e, ya da sürekli kaç, kaçındığın ama yapman gereken görev ve sorumlulukları ele almakla alakalı. E, gözümde fazla büyütmüşüm, aslında kolay bir işmiş dedirtecek bir güç ve irade verecek. Mars-Plüto sekstilini bu konularda kullanabiliriz açıkçası. Yani kötü alışkanlıkları bırakmak, e, bize yük olan e, her türlü kişi, olay, durumdan silkelenerek kalkmak, üstümüzden ağırlıkları atmak adına da Mars-Plüto sekstili kullanılabilir. Ee, yöneticilerle alakalı da tabii ki özellikle toplumsal liderlerde de yine böyle atışmalar, tartışmalar, manipülatif durumlar, Rusya'nın durumları bakalım nasıl gündeme gelecek hep birlikte göreceğiz açıkçası. Sonrasında Ay Güneş'le sekstil açı yapacak. E, bu da güzel. Özellikle işlerimizin tıkın, tıkırında ilerlemesi demek, yardım almak demek. Gece yarısından hemen sonraysa Ay Satürn'le bir kavuşuma gidecek. Bu da duygusal üzeri, duygusal olarak üzerimizde baskı hissetmemize ve strese neden olabilir. Yine cuma akşamı da çok geç yatmamakta fayda var bu duygulara kapılmamak için. Cumartesiye geldiğimizde Ay Balık burcunda ilerlerken günün ilk yarısı Uranüs'le sekstil yaparak bizi güzel sürprizlerle başlatacak güne. Spontane olmak isteyeceğiz, özgür olmak isteyeceğiz, kafamıza, başımıza buyruk hareket etmek isteyebiliriz ve istekli olabiliriz, gayet normal. Öğleden sonra Ay Jüpiter'le sekstil yapacak ki bu da pek çok iş ve atılım açısından ilerlemeye, manevi açıdan yardımlaşma ve merhamet duygusunu büyütmeyi sağlayacak. Ruhsal ve spiritüel konularda tabii ki bunlarda derinleşmek adına da çalışmalar yapılabilir ki özellikle akşam saatlerinde Ay-Neptün kavuşumu gerçekleşirken dua, ibadet, meditasyon, arınma adına mistik enerjiler çok devrede olacak. Bunları yoğun hissedebiliriz. Sanatsal ve yaratıcı çalışmalarda da ilham gücü aktifleşebilir. Sonrasında yirmi iki sıfır yedi yirmi üç kırk bir arası Ay boşlukta ilerleyip Koç burcuna geçecek.
Pazar gününe geldiğimizde aktif bir gün. Ee, Ay Koç'ta uyanacağız. Spor yapmak, yerinde duramamak, biraz daha hiperaktif gibi sabırsız olmak, e, enerjik ve dinamik geçirmek isteyeceğimiz bir gün planlanabilir pazar günü. Erken saatlerde, hele erken uyanıyorsanız Ay Mars kavuşumuyla güne başlayacaksınız demektir ki bu da dediğim gibi spor yapmak veya girişken olması gereken konularda daha atılgan olmak adına bize yüksek enerji verecek. Ama tabii ki de Ay Mars kavuşumlarında kaza, sakarlık, migren ataklarına dikkat etmek de fayda var. Bunları da tetikliyor olacak gölge tarafından. Şimdi gökyüzünde dört tane gezegen Koç'ta, dört tane gezegen Boğa'da. Pazar günü Ay Koç'tayken tabii ki e, ve Kuzey Ay düğümüyle de e, kavuşumda olacak, ilerleyecek vesaire. Kuzey Ay düğümünün de Koç'ta olması hali hazırda dediğim gibi e, hızlı hareket edeceğiz, atak olacağız, yer yer sıkılgan olabileceğiz, planlar sürekli değişebilir. Ve burada tabii ki kaza, sakarlık, trafikte daha dikkatli olmak, hızlı çıkışlar ve akabindeki pişmanlıklar bize kaybettirebilir. O nedenle gökyüzü bizi uyarıyor. E, bu kadar Marsiyen yani Koç e, enerjisi varken gökyüzünde tabii ki de yüksek tansiyona, orman yangınlarına, baş ağrılarına, dünya çapında savaş, protesto, yangın, dik başlılık, yıkım gibi konulara dikkat etmek gerekiyor. Bu konularda biraz ateş yükselebilir açıkçası. Hava sıcaklığının da artışına şahit olmaya başlayacağız. Pazar günü umarım önemli yangınlar vesaire olmaz. Gerçi Hıdrellez, Hıdrellez'de de ateşler yakılır genelde, öyle kutlanır. Umarım kontrollü kutlanır, yangınlar çıkmaz, büyümez diye ümit ediyorum. Böyle bir hafta bizi bekliyor. Hareketli, yer yer dikkat edilmesi ama genel anlamda verimli bir hafta. Umarım bu haftayı iyi değerlendirirsiniz siz de. Ee, güzel işleri yaparsınız. Ee, hazır ay da küçülüyorken bitirilmesi gereken işleri kolaylıkla ele, ele alıp iradeyi güçlü kullanabilirsiniz demek istiyorum. Beğenmiş ve abone olduysanız şimdiden çok teşekkür ederim. Hepsi sokak hayvanlarına gidiyor biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. sekiz Mayıs Boğa yeni ayı gümbür gümbür geliyor. Bir sonraki videoda onu çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.